Alo, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İşte yaza yaza yaz geldi. Dallara kiraz geldi. Ben daha söyleyecektim ama sözlerim az geldi. Hindistan'da şu an az, az değil, yaz. <laughs> Türkiye'den ayrıldıktan sonra Türkçeyi de unuttum galiba. Arkadaşlar, size bir şey göstereyim mi? Bir bakın. Hindistan'da bu kadar uzun binaların ne işi var? Bu kadar uzun binalar ya sıcak bir yerde. Aslında oralara hava bile girmiyor olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum, işte sizlere gösteriyorum. Bakın. İşte benim ülkem. Burada her şey var. Bu biliyor musunuz? Galiba 18. yüzyılın traktörü bu. Bilmiyorum ama çok eski peski. Ama aynı zamanda karşıda bak. Bir tane lüks bir araba duruyor. Hindistan işte böyle. Zenginlerin işi başka, fakirlerin işi başka. Ben şey gidiyorum. Hindistan'ın en büyük alışveriş merkezine gidiyorum. Benim de bir şeyler almam lazım. Bakın nasıl yürüyorum. Hiç sıkıntı yok. Hindistan'da nasıl istersen öyle yürüyebilirsin. Buralarda neler var? Size göstermiş olayım. Türkiye'de bulunmayan şeylerden var arkadaşlar. Bahsedeyim mi? Bu amca işte pan satıyor. Burada tütünler var, içkiler var, yani kolalar var, sular var. Bu bambaşka bir şey, yeni bir şey. Burada bir abi görüyordum. Bu işte Hindistan'da bulunmuyor. Sorry. Türkiye'de bulunmuyor. Bu da reksa gidiyor arkadaşlar. Siz bakın, reksa yönü insanlar çekiyor. Arkada bir iki kişi oturuyor.
Bu arada nasılsınız? Yorumda yazarsınız, tamam mı? Nasıl gidiyor? Aa, buradan nereye gideceğim ben ya? Ben de unuttum galiba. भाई, वो मॉल किधर से जाता है, mall? Tamam, sordum. Bhai dedim, bhai. Bhai kardeş demek. Bu amca bak temizlik yapıyor ya. Hindistan'da temizlik yapılıyorsa çok güzel bir şey. Küçük küçük dükkanlar da var. Mağazalar. Tamam arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi güle güle.